Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kampımızın altıncı gününde kitabın altıncı testi oran orantı testi altı ile karşınızdayız. İlk sorumuza bakalım. E, bu soruyu daha önce kanalda çözmüştük arkadaşlar. Bir fabrikada satılan A B C D ürünlerinin sayıca dağılımları şekil birdeki daire grafiğinde verilmiştir. Bu ürünlerin her birinden otuzar tane satılınca daire grafiği şekil ikideki gibi olmuştur. Buna göre şekil birdeki A ürününü gösteren dilim kaç derecelik açı belirtir diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen şekil ikiye bir odaklanalım. Orada üç tane açımız verilmiş. elli dördümüz var, on sekizimiz var, yüz yirmi altımız var. Burada yüz yirmi altı ile elli dördü toplayınca bize yüz sekseni verecektir. on sekiz daha ekleyince yüz doksan sekiz gelir. üç yüz altmış eksi yüz doksan sekizden şuradaki açıya kaç derece kalmış olur? yüz altmış iki derece kalmış olur. Tabii yüz altmış iki, elli dört, on sekiz ve yüz yirmi altı üzerinden gidebiliriz ama dikkat edersek bunların her biri arkadaşlar on sekizin katları olarak gelir. Mesela yüz altmış iki on sekizin dokuz katıdır. Burası on sekizin dokuz katı olduğu için biz burayı dokuz K gibi düşünelim. Yani burası dokuz ile doğru orantılı gelmiştir. Burası on sekizin yedi katı olduğu için burası yedi ile doğru orantılıdır. Burayı yedi K gibi düşünelim. Aynı mantıkla on sekizin bir katı olduğu için burayı bir K gibi, on sekizin üç katı olduğu için burayı da üç K gibi düşünmüş olduk. dokuz, yedi, bir, üç daha yirmi yapar. Aslında on sekizde birine geldiğimiz için üç yüz altmışın üç yüz altmış bölü on sekizden toplamda yirmi üzerinden bir yorum yaptığımızı görüyoruz. yirmi K üzerinden yorumumuzu yapıyoruz. Şimdi diyor ki arkadaşlar şurada e, bu ürünlerin her birinden otuzar tane satılınca daire grafiği şekil ikideki gibi olmuştur. O zaman otuzar tane satılmadan önceki duruma geçelim. Yani burada bulduğumuz değerleri otuz ekleyerek ilk şekildeki değerleri bulmuş olalım. Mesela sarı bir K idi. Buna otuz eklediğimizde şurası bize neyi verecektir? K artı otuzu verecektir. Mavi üç K idi. Buraya otuz eklediğimizde burası da bize üç K artı otuzu vermiş olur. Aynı mantıkla burası bize dokuz K artı otuzu, yeşil de bize arkadaşlar yedi K artı otuz ürünü vermiş olacaktır. Burada belirleyici olan şuradaki otuz derece ve altmış derecedir arkadaşlar. Buradaki K artı otuz otuz ile doğru orantılı iken üç K artı otuz altmış ile doğru orantılı gelmiş olur. O zaman şunu yazabilir miyiz? K artı otuz bölü otuz eşittir üç K artı otuz bölü altmış yazabiliriz arkadaşlar. Aslında altmış otuzun iki katı olduğu için üç K artı otuzun da K artı otuzun iki katı gelmesi gerekir. Ya da burada içler dışlar çarpımı yapmadan şöyle bir sadeleştirme yaparsanız zaten içler dışları bundan sonra yaptığınızda iki tane K artı otuzun size üç K artı otuzu verdiğini görmüş olursunuz. Buradan iki K artı altmış eşittir üç K artı otuz gelir. Buradan da K'miz altmış eksi otuzdan otuz olarak bulunmuş olacaktır. K'miz otuz ise dokuz kere otuz iki yüz yetmiş artı otuzdan burası üç yüz gelmiş olur. yedi kere otuz iki yüz on, otuz daha burası iki yüz kırk gelmiş olur. otuz artı otuzdan burası altmış. üç kere otuz altmış, üç kere otuz doksan, otuz da yüz yirmi de burası gelir. Zaten bakın altmış otuzun iki katı olduğu için yüz yirmi de altmışın iki katı olarak gelmiş olur. Şekil birdeki A ürününü gösteren dilim kaç derecelik açı belirtir demiş arkadaşlar. Şimdi dikkat ediyorsanız buradaki yüz yirmi ürün altmış dereceye denk geldi. altmış ürün otuz dereceye, yani derecemizin iki katı kadar ürün var ya da ürünün yarısı kadar derece var. O zaman buradaki üç yüz ürün de bize üç yüz bölü ikiden kaç dereceyi verecektir? yüz elli dereceyi verecektir. Doğru cevabımızın E şıkkı olması gerekir arkadaşlar. İkinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Aynı marka ve aynı model bir cep telefonunun iki farklı hafıza kapasitesine göre satış fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Satış fiyatları belirlenirken hafıza kartlarının fiyatı hafıza kapasitesiyle doğru orantılı olacak biçimde satış fiyatına dahil edilmiştir. Bu verilere göre bu cep telefonunun iki yüz elli altı gigabayt hafızaya sahip olan modelinin satış fiyatı kaç T L'dir diye sorulmuş arkadaşlar. Demek ki telefonun bir sabit fiyatı var. Ona eklediğimiz hafız, e, hafıza kartının kapasitesine göre de fiyat artmış oluyor. Gelin burada telefonun hafıza kartsız temel fiyatı diyelim, onu T ile gösterelim. Burada biz büyük T'mizin üzerine altmış dört gigabaytlık hafıza kartını eklediğimizde bize dokuz bin iki yüz liralık bir satış fiyatı, yine büyük T'mizin üzerine yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafıza kap-, e, kartı eklediğimizde arkadaşlar, e, on bin dört yüz liralık bir satış fiyatı elde ettiğimizi görüyoruz. Hani, e, şu kartların hafızalarıyla eklenecek fiyatlar doğru orantılıymış ya. Şurada altmış dört gigabaytlık kartta eklenecek fiyatı E ile gösterelim. yüz yirmi sekiz gigabaytlık kartta eklenecek fiyatı da F ile göstermiş olalım. Eğer bunlar arasında doğru bir orantı varsa E ile altmış dört bölüm durumunda, F ile de yüz yirmi sekiz bölüm durumunda olacaktır. Biz bunları bir orantı sabiti olan K'ye eşitleyebiliriz. İçler dışlar yaptığımızda E'mizin altmış dört K geldiğini, F'mizin de yüz yirmi sekiz K geldiğini görmüş oluruz. Aslında buradan ilerleyebiliriz. Ee, ama şurada altmış dört ve yüz yirmi sekizi sadeleştirirsek de daha rahat ilerlemiş oluruz. Çünkü şurada da iki yüz elli altı üzerinden yorum yapacağız. Bence bunların her birini altmış dörde bölelim. Burada bir yazıyormuş gibi, burada iki yazıyormuş gibi, burada da dört yazıyormuş gibi düşünelim. O zaman E'miz bir ile doğru orantılı, F'miz iki ile doğru orantılı. Burada eklenecek fiyata da, e, R dersek arkadaşlar, R'miz de dört ile doğru orantılı olarak gelir. Biz bunların her birini orantı sabiti olan K'ye eşitleyebiliriz. Buradan E'yi çektiğimizde E'miz bir K gelecektir arkadaşlar. F'yi çekersek F'miz iki K, R'yi çekersek R'miz de dört K gelmiş olur. O zaman temel satış fiyatımıza altmış dört gigabaytlık için K birim fiyat ekledik. Temel satış fiyatımıza yüz yirmi sekizlik için de iki K fiyat eklemiş olduk. Peki biz neyi soruyoruz? T artı dört K nedir? Bunu soruyoruz arkadaşlar. Bakın T artı K'mizin dokuz bin iki yüz geldiğini, T artı iki K'mizin on bin dört yüz geldiğini görüyoruz. Şuradaki T artı iki K'den üstteki T artı K'yi çıkartırsak T'ler gider, iki K eksi K'den elimizde tek K kalır. on bin dört yüz eksi dokuz bin iki yüzden bu da bin iki yüz olarak gelmiş olacaktır. Biz burada K'yi bin iki yüz olarak bulduk. Neyi arıyoruz? T artı dört K'yi. Biz bunu şöyle yazabilir miyiz? T artı iki K artı iki K.
Çünkü biz zaten T artı iki K'nin kaç olduğunu biliyoruz. on bin dört yüz. iki K'miz de iki kere bin iki yüzden iki bin dört yüz gelir. on bin dört yüze iki bin dört yüz eklediğimizde de on iki bin sekiz yüz olarak satış fiyatımızı bulmuş oluruz. Doğru cevabımızın E şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Bir su deposu boşken yarısı olan alt kısmı hacimce beş eş bölmeye, diğer yarısı olan üst kısmı ise hacimce sekiz eş bölmeye ayrılmış olarak aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Üst kısım ve alt kısım olarak gösterilmiş. İkisi de yarıyı ifade ediyor arkadaşlar. Yukarıda bu anlatılmış. Bu deponun bölmelerinden tamamen boş olanlar mavi, tamamen dolu olanlar kırmızı, tamamen dolu ya da tamamen boş olmayanlar ise sarı renk ile gösterilecektir. Bu depo şekil birdeki gibi iken depoya elli sekiz litre su eklenirse depo şekil ikideki gibi oluyor. Buna göre şekil ikideki depoya otuz altı litre daha su eklenirse aşağıdaki şekillerden hangisi oluşur denmiş. Bakın burada sadece kırmızı ve mavilerden oluşan ama kırmızı, mavi, sarıdan oluşan şıklarımız da var. Şimdi sorumuzu yorumlamaya çalışalım. Öncelikle bu soruda şöyle ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Ee, üst kısım da bir yarım, alt kısım da diğer yarım gelecek. Biri beş, biri sekiz parçaya ayrılmış. beş ve sekizin ortak katından yani kırk birim üzerinden yorum yapabiliriz. kırk birimi kırk K gibi de düşünebiliriz. Yani şu üst yarımız da kırk K olsun. Alt yarımız da kırk K olsun arkadaşlar. Eğer üst yarımız kırk K ise kırk bölü sekizden bir mavi parça bize beş K'lik bir hacim verir. Alt taraf kırk K ise kırk bölü beşten bir kırmızı parça da bize sekiz K'lik hacim vermiş olur arkadaşlar. Şimdi şekil bire döndüğümüzde iki tane kırmızı e, kısım burada dolu olarak geldiğinden arkadaşlar bu bize iki kere sekizden on altı K'lik bir doluluğu vermiş olacaktır. Biz buna elli sekiz litre eklediğimizde dolu kısım şuradaki kırmızılar kadar oluyor. Burada hiç sarı olmadığı için e, kırmızı olanlar tam dolu, mavi olanların da tam boş geldiğini zaten söyleyebiliriz. Burada bir kere bir, iki, üç, dört, beş tane aşağı taraftaki o sekiz K'lik parçalardan var. beş kere sekiz K'den burası kırk K geliyor. Bir de bunun üstüne bir tane şu beş K'lik kırmızı parçamız daha gelmiş. Buradan beş K'nin daha geldiğini söyleyebiliriz. O zaman şu anda burada olan dolu kısım kırk K artı beş K'den kırk beş K gelecektir. Yani on altı K'lik dolu kısmın üstüne elli sekiz litre daha eklediğimizde toplamda kırk beş K'lik bir hacime ulaşıyoruz. on altı K'yi karşıya attığımızda elli sekiz eşittir yirmi dokuz K'den K'mizin elli sekiz bölü yirmi dokuz yani iki birim geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada bir K bize iki litre suyu veriyormuş. Bunu belirlemiş olduk. Şimdi bu ikinci durumun üstüne arkadaşlar, yani şu doluluktayken biz otuz altı litre daha su ekleyeceğiz. Normalde mavi parçalarımızdan bir tanesi beş K'ye denk geliyordu. K'yi iki bulduğumuz için beş kere ikiden bu bize on litre suyu verecektir. O zaman bir tane mavinin dolması demek on litre suyun dolması demektir. Biz otuz altı litre su ekleyeceğiz. O zaman şu birinci maviyi doldurduk. İkinci maviyi doldurduk. Üçüncü maviyi doldurduk. üç kere ondan otuz litreye ulaştık. Şu dördüncü mavi tam dolmayacak. Oraya da altı litre su eklemiş olacağız.
Dördüncü mavi tam dolmadığı için ne mavi ne kırmızı gözükecek. Yani sarı gözükmüş olacak. O zaman şu beş K'lik parçalarımıza baktığımızda zaten bir tanesi şurada doluydu. Bunun üstüne bir, iki, üç parça daha ekledik. dört tane o beş K'lik kırmızı tam dolu gözükecek. Onun üstünde de bir tane sarı olacak. Şıklara baktığımızda arkadaşlar sanırım bu bize D şıkkında verilmiş. Zaten bir tane beş K'lik ince kırmızımız doluydu. Bunun üstüne bir, iki, üç tane daha doldu. otuz litre geldi. Şurası tam dolmayıp altı litre eklendiği için de burası ne kırmızı ne mavi sarı olarak belirlenmiş oldu. Yani doğru cevabımız da burada D şıkkı olarak geldi arkadaşlar. Bence sınav ayarı güzel bir soru. Umarım çözümde açıklayıcı olmuştur. Dördüncü sorumuza devam edelim arkadaşlar. Dik dairesel koni biçimindeki homojen bir mum yakıldığı andan itibaren mumun kalan kısmının üst tabanı alt tabanına paralel olmaktadır. Yani eriyen kısım sürekli paralel paralel gitmektedir. Hep eriyen kısım bir koni oluşturmaktadır. Bunu söyleyebiliriz. Bir mumun yakıldığı andan eriyip bittiği ana kadar geçen süre boyunca eriyen kısmının hacmi zaman ile doğru orantılı olarak değişmektedir. Eriyen kısmın bir koni oluşturacağını söylemiştik. Yere paralel erime olduğu için arkadaşlar. O zaman sürekli o eriyen kısmın bize bir koni vereceğini söylemişsek o koninin hacmi ile zaman doğru orantılı olarak değişmekteymiş. Mumun H yüksekliğinden iki H bölü üç yüksekliğine düşmesi altı dakika sürmüştür. Bu verilere göre mumun iki H bölü üç yüksekliğinden H bölü üç yüksekliğine düşmesi kaç dakika sürer? Aslında burada hacim üzerinden yorum yapacağız. E, o eriyen kısmın hacmine V dersek, zamana da T dersek bunlar doğru orantılı değişecekse V bölü T'nin bize bir orantı sabiti olan neyi vermesi gerekir? K'yi vermesi gerekir. Burada hacim üzerinden yorum yapacağız. Koninin hacmini hatırlayalım. Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç. Taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtense burada e, zaten oluşan yükseklikler e, oluşan koniler arası benzerliği bize vermiş olacaktır. Çünkü yükseklikler oranı aslında bizi tabanlar oranında götürmüş olacaktır. Yani mesela ben şöyle bir koninin yan kesiti diyelim. Onu şöyle aldığımızı düşünelim. Şöyle ben yine tabana dairemizi koyayım. Şurada bir üçgen oluşturayım. Şurada da daha minik bir koni olsun arkadaşlar. Şöyle aldığımı düşüneyim. Bunu da şöyle çapını çizeyim. Şuradan çizdiğimde sayısal bir örnek vereyim. Aklınıza daha iyi yatsın. Örneğin şuradaki yükseklik iki birim, şuradaki yükseklik üç birim gelsin. O zaman minik koninin yüksekliği iki birim, büyük koninin yüksekliği beş birim gelir. Minik konimizin yarıçapı iki K birimse büyük konimizin yarıçapı iki artı üçten beş K gelecektir. Yani yükseklikler oranı iki bölü beş ise yarıçaplar oranı da iki bölü beş gelmiş olur. Allah, e, hacimde taban alanı çarpı yükseklik bölü üç olduğu için arkadaşlar benzerlik oranının küpü olarak gelir. Çünkü bir alana geçiyoruz. Alanı da tekrar yükseklikle çarptığımız için hacme geçmiş benzerlik oranının küpünü elde etmiş oluyoruz. Yani burada iki koni arasındaki benzerlik iki bölü beş ise hacimleri arasındaki benzerlik bunun küpünden sekiz bölü yüz yirmi beş olarak gelmiş olacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada daha rahat hareket etmek adına şurada iki H bölü üç, H bölü üç falan denmiş ya. Bunları üç ile çarpalım. Yani ilk yüksekliğimizi üç H gibi düşünelim. Eğer bu üç H gelirse bunu üç ile çarptığımızda iki H Yükseklikten bahsetmiştir. O zaman erime olduktan sonra yüksekliğin iki H'ye düşmesi demek aslında şurada H birimlik yükseklik kaybı demektir arkadaşlar. Daha sonra kalan yüksekliğin, bunu da üçte çarptığımızda H geleceği için H'ye düşmesi için bir H birimlik daha erimenin olması ve artık en altta sadece H birimlik yüksekliğin kalması gerekir arkadaşlar. İlk durumda şunun üzerinden yorum yapacağız. İlk durumda bakın bizim büyük konimiz aslında üç H'lik yüksekliğe sahipse üç R'lik de yüksekliğe sahiptir. Ama ilk durumda eriyen kısmın yüksekliği H ise yarıçapımız R. İkinci durumda eriyen kısmın yüksekliği iki H ise yarıçapı da iki R olarak gelmiş olacaktır arkadaşlar. O zaman şimdi o eriyen kısımlarla oluşturacağımız hacimlere bir bakalım. Öncelikle üç H'den iki H'ye düşmek istiyoruz. Şuradaki yükseklik H birim olarak gelmiş olacak. Burada H birimi e, düşündüğümüz zaman arkadaşlar bunu biz büyük hacmimizle eğer karşılaştırırsak H bölü üç H'lik bir benzerlik gelmiş olur. Bu da bize bir bölü üçlük bir benzerliği verecektir. Benzerlik bir bölü üç ise hacimleri oranı bunun küpüdür. Yani bir bölü yirmi yedi gelmiş olur. Dolayısıyla ilk durumda eriyen kısmın hacmine biz A hacim dersek büyük konimizin hacmi yirmi yedi A olarak gelmiş olacaktır. Buna dikkat edin. İkinci durumda ise e, şurada eriyen kısım iki H olacak ki altta H birimlik yükseklik kalsın. Bu sefer oluşan koni iki H yüksekliğe, dolayısıyla iki R yarıçapa sahiptir. O zaman mesela biz şuradaki küçük ile buradaki ortancayı diyeyim karşılaştırırsak bu sefer H bölü iki H'den bir bölü iki benzerlik gelir. Bunun küpünden de bir bölü sekizlik bir benzerliği elde ederiz. Bu da bize hacimler arasında bir bölü sekizlik bir oran verir. Zaten en küçük ilk eriyen kısmın hacmine A demiştik. Şu birin karşısına A geliyorsa sekizin karşısına da doğru orantıdan sekiz A'lık hacmin gelmesi gerekir. Yani şurada iki H'lik yüksekliğe kadar olan e, oluşan konimiz diyelim sekiz A'lık hacme sahiptir. O zaman buradaki oluşumu ben şöyle bir daha çizersem, yani şu şekilde resmedersem arkadaşlar şöyle yapayım. Şuradan şöyle almış olayım. Bir de şuradan şöyle almış olayım. Şu en üstteki hacim A gelecek. Şurası sekiz A gelecek. A'sı burada olduğu için buraya yedi A kalacak. Tamamı yirmi yedi A olduğu için A yedi A daha sekiz A'sı burada olduğu için yirmi yedi eksi sekizden de buraya on dokuz A'nın kalacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi elde ettiğimiz bu hacimleri sürelerle doğru orantılı olacak şekilde kıyaslayalım. Bakın şurada yazmıştık. V bölü T eşittir K demiştik. Bakın ilk durumda hani biz bunları üç ile çarptık ya, burası üç H oldu, burası iki H oldu. Burası iki H, burası da H gelmiş oldu. üç H'den iki H'ye düşmemiz için geçen süre altı dakikaymış. Oradaki hacmin A olduğunu söylemiştik. O zaman oradaki orantımız bize A bölü altıyı verecektir. Orantı sabitimiz A bölü altı olarak gelmiştir. İkincide arkadaşlar H yükseklikten iki H yükseklik erimeye ulaşmak için, yani altta H birim bırakmak için şu ara kısmın erimesi gerekir. O ara kısmında yedi A olduğunu söylemiştik. O zaman eşittir yedi A bölü süremize de T demiş olalım arkadaşlar.
Dikkat ediyorsanız ikisi de K'ye eşit olduğu için bunları birbirine eşitleyebiliriz. A bölü altı eşittir yedi A bölü T gelir. A yedi katına çıkmışsa altı da yedi katına çıkmalıdır. Buradaki T'miz de altı kere yediden kırk iki gelmelidir arkadaşlar. Ya da burada içler dışlar yaptığımızda T çarpı A eşittir altı kere yediden kırk iki A gelir. A'lar giderse T'miz buradan da kırk iki olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımızın da E şıkkı kırk iki gelmesi gerekir arkadaşlar. Beşinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. Saatteki hızları on iki ve yirmi kilometre olan iki koşucu başlangıç çizgisinden bitiş çizgisine doğru aynı anda koşmaya başlıyorlar. Doğrusal biçimde ilerleyen sabit hızlı bu iki koşucudan bitiş çizgisine önce ulaşan duruyor ve diğerinin gelmesini bekliyor. T değişkeni saat birimi cinsinden zamanı temsil etmek üzere T eşittir sıfır anından, yani başlangıç anından T eşittir T bir anına kadar bu iki koşucunun bitiş çizgisine olan uzaklıkları farkının mutlak değeri T ile doğru orantılı olarak değişkenlik göstermektedir. T bir gerçel sayısının mümkün olan en büyük değeri altı olduğuna göre pistin çevre uzunluğu kaç kilometredir diye sorulmuş arkadaşlar. Aslında sorumuzda çok sıkıntılı ve ilginç bir durum yok. Burada sabit hızlarla koştuklarında e, aradaki fark doğrusal bir şekilde ne yapmış olacaktır? Artmış olacaktır. Yani şöyle düşünün. E, mesela bir saatte biri yirmi, diğeri on iki koştuğunda aralarındaki fark yirmi eksi on ikiden sekiz kilometre olacaktır. Yani farkın mutlak değeri dediğimizde bu bize sekizi verir. Yani bir saatte bu farkın sekiz olduğunu görüyoruz. E iki saat geçse iki saatte bu iki kere yirmiden kırk koşar. Bu iki kere on ikiden yirmi dört koşar. O zaman kırk eksi yirmi dörtten iki saatte farkımız on altıya çıkar. Aynı mantıkla üç saatte farkımız yirmi dörde çıkar. Yani bir ile sekiz, iki ile on altı, üç ile yirmi dört bize aynı orantı sabitini vererek ilerlemiş olacaktır arkadaşlar. E buradaki T bire verebileceğimiz en büyük değer altı olduğuna göre buradaki oranı biz neyle yakalarız? altı bölü bir altı katına çıkmışsa sekiz de altı katına çıkar. sekiz kere altıdan bize kaçı vermiş olur arkadaşlar? E, kırk sekizi vermiş olur. Yani burada oluşabilecek maksimum fark da zaten kırk sekiz kilometre olarak gelir. O hızlı olan bunu bitirdiğinde yavaş olan şurada bir yerdedir. Aradaki fark da kırk sekizdir. Bu beklediği için artık buradaki fark azalmaya başlar. Çünkü aradaki farkın mutlak değeri üzerinden yorum yapıyorduk. Daha sonra bu da bunun yanına gelmiş olur. Burada bizden istediği ne peki? T bir gerçel sayısının mümkün olan en büyük değeri altı olduğuna göre pistin çevre uzunluğu kaç kilometredir? E burada mümkün olan en büyük değer altı ise aslında bizim yarışımız belli ki altı saat sonra tamamlanmaktadır. E önce de daha hızlı olan tamamlayacağı için pistin çevresi de daha hızlı olanın hızı çarpı altıdan bize yüz yirmi olarak gelmiş olur. Doğru cevabımızın da C şıkkı yüz yirmi gelmesi gerekir arkadaşlar.
Altıncı sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Özdeş sekiz tane robot süpürge günde altışar saat çalıştırılarak bin iki yüz metrekarelik bir alanı beş günde temizlemektedir. Buna göre bu robot süpürgelerden beş tanesi günde dokuzar saat çalıştırılarak dokuz yüz metrekarelik bir alanı kaç günde temizler? Sanırım burada e, gün sayısının, çalışılan saat sayısının, robot sayısının yapılan işle hep doğru orantılı geleceğini söyleyebiliriz. Yani buradaki robot süpürgelerimizin sayısını R ile gösterelim. Çalışılan saat sayısını S ile gösterelim. Çalışılan gün sayısını G ile gösterelim. Hem R'miz hem S'miz hem G'miz bizim yapılan işimiz olan şuradaki alanla, onu da M ile gösterirsek hep doğru orantılı gelmelidir. Yani bunlar yapılan iş, yani e, yapılan temizlik alanıyla hep doğru orantılı çokluklardır. Ne kadar çok robot süpürge varsa o kadar çok yer temizlenir. Ne kadar çok çalışırlarsa o kadar çok yer temizlenir. Ne kadar çok gün harcarlarsa o kadar çok yer temizlenmiş olur. Dolayısıyla tüm değerlerin buradaki temizlenen alanla, e, onu da M ile gösterelim dedik, doğru orantılı olması gerekir arkadaşlar. O zaman bu bize bir orantı sabitini verecektir. İlk duruma baktığımızda robot sayımız sekiz. Çalışılan saat sayısı altı, çalışılan gün sayısı beş. Yapılan iş sayısı ve bunun alanı diyelim bin iki yüz olarak gelmiş olur. O zaman sekiz çarpı altı kırk sekiz, kırk sekiz çarpı beş iki yüz kırk, iki yüz kırk bölü bin iki yüz bizim orantı sabitimizdir. Tabii iki yüz kırk ile bin iki yüzü sadeleştirebiliriz. Bu bize bir bölü beşi verecektir. Orantı sabitimiz bir bölü beştir. bir bölü beş eşittir deriz. İkinci durumda robotlarımızın sayısı beş olarak gelmiş. Buradaki saatimiz dokuz olarak gelmiş arkadaşlar. Gün sayımıza da ne diyelim burada? X diyelim. Bunu da yapılan işle doğru orantılı olacağını söylemiştik. Bu sefer ne kadarlık iş yapıyoruz? dokuz yüz. İşte bu bir bölü beşlik şurada elde ettiğimiz orantı sabitimizin burada da buna eşit gelmesi gerekir. İsterseniz de hiç sadeleştirme yapmadan şurada beş çarpı dokuz çarpı x bölü dokuz yüz diyerek de ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Biz şuradan yapmaya çalışalım. Burada dokuz ve dokuz yüzü sadeleştirirsek burada bir, burada yüz kalmış olur. E, son durumda bir bölü beş eşittir beş x bölü yüz gelir arkadaşlar. Bunu beşe böldüm bir geldi. Bunu beşe böldüm yirmi geldi. Bunu beşe böldüm bir, bunu beşe böldüm dört geldi. Buradan da bir eşittir x bölü dörtten x'imiz dört gün olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımızın B şıkkı gelmesi gerekir. Bu tip sorularda hocalarımız şöyle der. Yapılan iş bir tarafa, diğer hepsi bir tarafa. Yani burada sekizi gördünüz, altıyı gördünüz, beşi gördünüz eşittir bin iki yüz yazarsınız. Tabii ki bu çarpım bin iki yüz eşit değildir ama buradan ilerlersiniz. Daha sonra bölü dersiniz. Size şurada verilen neydi? Burada beş çarpı dokuz çarpı gün sayısı x eşittir dokuz yüz deyip bunları da oranlayarak sonuca gidersiniz. Aslında bizim yaptığımız da odur. Yani burada neyin neyle doğru orantılı olduğunu anlarsanız aslında rahatlıkla siz her zaman buradaki denkleminizi elde edebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar güzel bir sorumuz var. Buna da bakalım. Alp'in baş ağrısını bir tane majezik hapı on beş dakikada geçirmektedir. Bir tane vermidon hapı kırk beş dakikada geçirmektedir. Yuttuğu haplar Alp'in baş ağrısının geçme süresini ters orantılı olarak etkilemektedir. Yani ters orantı dediğine göre bir taraf artarken bir taraf azalmalı. Ne kadar çok hap yutarsa o kadar kısa sürede etkiliyor. Bunu anladığımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani hap sayısıyla süremiz çarpım durumunda olmalıdır. Örneğin diyor Alp aynı anda üç tane majezik yutsaydı beş, üç tane vermidon ve bir tane majezik yutsaydı yedi buçuk dakikada baş ağrısı geçecekti. Hemen bunu bir yapalım. Dediğim gibi hap sayısını H ile süreyi T ile gösterirsek H çarpı T bize orantı sabiti olan K'yi vermelidir arkadaşlar. Mesela burada bir tane hap on beş dakikada geçiriyor. O zaman H hap sayısını bir olarak alıyoruz. Süreyi on beş. bir çarpı on beşten orantı sabitimizin on beş geldiğini görüyoruz majezik için. Vermidon için yaptığımızda bu sefer bir çarpı kırk beşimiz K olarak geliyor. Yani şu e, birinci şuna biz K bir diyelim arkadaşlar. Buna da K iki diyelim. K biri majezik için, K ikiyi de vermidon için kullandığımızı ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Örneğin demiş üç tane majezik yutsaydı beş dakikada. Neden? Majezikteki orantı sabitimiz on beş. O zaman üç tane hap olunca hap sayısı üç geliyor. üç çarpı T eşittir on beşten T'mizin kaç geldiğini görüyoruz? üç geldiğini görüyoruz. Benzer mantıkla şimdi üç tane vermidon ve bir tane majeziği bir araya getirmiş. Şimdi nasıl yapacağız? Burayı için de şöyle bir yöntem söyleyeyim. Mesela burada hareket noktamız on beş dakika ve kırk beş dakika. Ee, o zaman biz burada majeziğin daha etkili olduğunu görüyoruz. Tabi burada orantılarımızı yakaladık ama şöyle ilerleyelim. Hareket noktamız kırk beş olsun. O zaman bir majezik diyelim. Dakikada üç birim etki yapıyorsa bir vermidon dakikada bir birim etki yapsın. Bizim hastalığımız kırk beş birim olsun. Şimdi bir majezik üç dakika üç birim etki yapıyorsa dakikada on beş dakikada üç kere on beşten kırk beş birim etki yapsın ve hastalığı geçirsin. Bir vermidon bir dakikada bir birim etki yapsın. kırk beş dakikada kırk beş kere birden kırk beş birim etki yapıp o hastalığı sıfırlamış olsun. Bu mantıkla düşündüğümüzde üç tane majezik dediğinde bir majezik bir dakikada üç birim etki yapıyordu. üç tanesi dokuz birim etki yapar. beş dakikada dokuz kere beşten kırk beş birim etkiyle hastalığı geçirir. üç tane vermidon demiş. Normalde bir vermidon bir dakikada bir birim etki yapıyordu. üç tanesi üç birim etki yapar. Bir tane majezik bir dakikada üç birim etki yapıyordu. üç artı üçten burada toplam etkimiz bir dakikada altı birim olarak gelmiş olur. E biz kaç dakikalık kaç birimlik etkiye ulaşmaya çalışıyoruz? kırk beş. O zaman bir dakikada altı birim etki yapıyorsak x dakikada kırk beş birim etki yaparız deriz. Doğru orantı olduğu için çapraz alırız. altı x eşittir kırk beşten x'imiz kırk beş bölü altı yani yedi buçuk olarak gelmiş olur. Ya da burada e, Yapacağımız etkiyle e, süremizin e, ya da hiç ona girmeyelim, kafamız karışmasın. Doğrudan şu doğru orantı yöntemimizi kullanarak sonuca gitmiş olalım. O zaman buraya bakıyorum şimdi. Alp diyor bir tane vermidon yutmuş ve ağrıya dayanamayıp bir süre bekledikten sonra bir tane de macezik yutmuştur. Önce vermidon yutuyor, daha sonra macezik. Alp'in vermidon yutuşundan macezik yutuşuna kadar geçen süre macezik yutuşundan baş ağrısı geçene kadar geçen süreye eşittir. O zaman önce vermidon yutmuştu, sonra macezik yuttu. Vermidonu yuttu, x dakika geçti. X dakika geçince macezik de yuttu. Bundan sonra x dakika yine geçmiş. O zaman vermidonla geçen süre x artı x'ten iki x, macezikle geçen süre sadece x olarak gelmiştir. Normalde vermidon bir dakikada arkadaşlar bir birimlik etki yapıyordu. iki x dakikada iki x çarpı birden iki x birimlik etki yapar. Macezik bir dakikada üç birim etki yapıyordu. X dakikada da üç x birimlik etki yapar. İşte bu etkilerin toplamı bize kırk beşi vermeli ki hastalığımız, baş ağrımız geçmiş olsun. Buradan beş x eşittir kırk beşten x'imiz kırk beş bölü beş yani dokuz olarak gelir. O zaman vermidonu toplamda e, yani vermidonu yutmasından itibaren on sekiz dakika macez geçmiş. Macezikle birlikte de dokuz dakika geçirmiştir. Bu verilere göre Alp'in baş ağrısı vermidon yuttuktan kaç dakika sonra geçmiştir dendiğine göre e, bu da iki x on sekiz olduğuna göre doğru cevabımızın C şıkkı on sekiz gelmesi gerekir. Bence çok güzel ve sınav ayarı bir soru. Umarım anlatımımız da açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.